Kavrulsun. Düşmüyor soğan ya. Bu kavrulsun, ben de me- şey melemeni çözdüreyim. Arkadaşlar ben yazın koyduğum kavanozu böyle suda ısıtarak çözüyorum kapağını. Kapaklar bozuluyor. Seneye bir daha kullanıyorum. Soğanım kavruluyor. Pembeleşince melemenimi aktaracağım içine. Arkasından devam edecek şimdi. Soğanı kavuruyoruz şimdi. Kavrulacak. Karıştırarak kavuruyorum. Soğan pembeleşiyor. Ondan sonra yani tam da ölmesi gerekmiyor. Ölünce olmuyor. Diri olacak. Azıcık diri olacak yani. Çok faydalı çünkü öyle. Arkadaşlar soğanım oldu. Pembeleşti gördüğünüz gibi. Şimdi melemenimi aktardım. Bir kavanoz melemen. Biberleriyle birlikte yaptığım için biber doğramadım. Altını açtım şimdi, kısıktaydı. Gördüğünüz gibi bol bol soğanı var. Biberi de bol. Yaz domatesi çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Şimdi sarımsağımı da ekleyeceğim. Doğramış olduğum sarımsağım, dört diş sarımsak doğradım. Onu da ekleyeceğim şimdi.
Sarımsakla birlikte piştikten sonra üzerine kaşar yumurtasını ekleyeceğim. Yumurtası pişecek. Arkasından kaşar ekleyeceğim arkadaşlar. En kolay ve lezzetli bir yemek bana göre. Çocuklarım da öyle çok seviyorlar. Onun için ben de sık sık yapmaya çalışıyorum. Kapağını kapatacağım. Pişecek şu an. Arkadaşlar üç tane yumurtamı kırdım. Onu çırpacağım. Çırpmadan istemiyorlar benimkiler. Yumurtayı çırpınca seviyorlar.
Ekmeğimiz temiz var.
Tuzumu da ekleyeceğim şimdi arkadaşlar. beş miligramdan az eksik tuz ekledim ama biraz daha aldım. Tuzumu ekledim. Yumurtamı gezdiriyorum. Yumurtamı karıştırayım arkadaşlar. Kapağını kapatacağım. iki dakika pişsin. Arkasından kaşarımı ekleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar önceden hazırladığım dilim kaşarımı şimdi ekleyeceğim. Kapağını kapattım. Şimdi pişsin. Kaşarım iyice eridikten sonra servise hazır arkadaşlar. Kaşar eriyor gördüğünüz gibi, mis gibi oldu.
Sesini duyuyorsunuz. Cozur cozur pişiyor. Kaşarım eriyor. En kolay yemek melemen. Yani çok faydalı bir şey. Onun için ben de sık sık yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar melemenim pişti. Servise hazır şu an. Çok güzel görünüyor. Afiyet olsun. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.